Merhabalar, mazbatanın Abdullah Zeydan'a iade edilmesiyle beraber Van'daki kriz çözüldü ve protestoların yerine şu anda Van sokaklarında kutlamalar yapılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Van'la ilgili dikkat çeken ifadeler kullandı. Birileri yine sokaklarımızı terörize etmeye kalkıştı. Emniyet güçlerimiz gerekli müdahalelerde bulunarak olayların büyümesini engellemişlerdir. Her kim şiddeti, kaosu, eşkıyalığı, vandallığı hak arama yolu olarak görürse yine karşısında devletimizin çelikten yumruğunu bulacaktır. Dünyanın hiçbir medeni devleti böyle bir şeye göz yummaz. Türkiye Cumhuriyeti de bir çadır devleti değildir. Olmayacaktır. Milletin iradesine ve takdirine hiçbir şekilde hürmetsizlik etmeyiz ama Kandil'deki terör baronlarının da baskısıyla vatandaşlarımıza musallat olmalarına, şehirlerimizin huzuruna ve barışa kast etmelerine, artık geçmişte kalan acıları insanlarımıza tekrar yaşatmalarına da kesinlikle izin vermeyiz, veremeyiz. Bu tarz teşebbüsler karşısında hukuk devletinin gereği neyse, demokrasimiz neyi gerektiriyorsa onu yapmaktan çekinmeyeceğiz. Tüm siyasi aktörlerden hukukun üstünlüğüne saygı göstermeyi bekliyoruz. Terörle mücadeleyi demokratikleşmeden, demokratikleşmeyi de ekonomiden bağımsız görmüyoruz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasından önce AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Van ilimizdeki belediye başkanı seçimiyle ilgili 1 Nisan günü zuhur eden cinnet hali durumu YSK verdiği isabetli kararla sonlandırdı dedi ama AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı'nın bu paylaşımı 2 dakika içerisinde silindi. Yani yapmış olduğu açıklamayı silmiş oldu. Bu da ilginç detaylardan bir tanesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz diyerek burada noktalıyorum. Lütfen bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.